Ha, yeter amına koyayım ya. 5 postan 7'si bu ya. <laughs> Yeter ya. Şimdi ben yapacağım, benimle dalga geçmeyin. <laughs>
O kız diş fırçana ulaşamaz yerlere bile ulaşıyormuş. Ama yine de sen bilirsin.
Kanka o kız için kaldırım taşı gibi diyorlar. Basan geçmiş, basan geçmiş. Ama yine de sen bilirsin yani. Tabii ki yengemizdir.
Kanka o kız emlakçıdan daha çok boş ev görmüş diyorlar ama sen bilirsin.
O kız bu headline bayat ya demiş. Ama yine de sen bilirsin kardeşim. Neden açılan headline'ı bir daha açarsınız ki? Headline açarken bir bakın var mı yok mu aynısından. Sonra yazıyorsun aynı headline'dan 100 tane. Ya biraz şu scorp'u kullanmayı öğrenin ya. İstanbul'da kar yağıyor, o headline'e gelin.
Kardeşim benim, o kızdan motorlu taşıtlar vergisi alınıyormuş ama vallahi yine de sen bilirsin.
O kıza vurmayan bir milli piyango kaldı, yine de sen bilirsin.
Yani. Kesin çok ağır abi konuştum. Sıçık. Elini çekeceksin. <laughs> Atarım.
O kız uyumadığı zamanlarda koyunları değil de koyanları sayıyormuş ama yine de sen bilirsin be kardeşim.
O kız asansörle bile çıkıyormuş ama yine de sen bilirsin.
Kanki o kızın ziline basıp basıp kaçıyorlarmış. Yine de sen bilirsin. O kızın kolasına herkes pipet sokuyormuş. Yine de sen bilirsin.
Kanka bu kış kardan çok senin karaya saplamışlar ama yine de sen bilirsin.
O kızın vermediği bir erkek kardeşi kalmış ama sen bilirsin yine de kardeşim. Ben senin mutluluğunu, huzurunu, moralman psikolojini, kızla ciddi düşünüyorsan o ciddiyetini düşündüğümden dolayı sana bunları söylüyorum. Yoksa çıkmıyor.
Ya şimdi şöyle söyleyeyim. Bu kız organ bağışını çok yanlış anlamış ama yine de sen bilirsin.
O kız okumadan ürolog olmuş ama yine de sen bilirsin tabii. Yani diyorum ki yarrak uzmanı olmuş yarrak okumadan bu kadar. <laughs> Eğitime karşı abi kız. Kendi çabalarıyla okumuş. <laughs>
Arkadaşlar önce şunu söylemek istiyorum. Neden hep kız? Kanka o kız şöyle ama sen bilirsin. Niye hep kızların üstüne geliyor? Niye hep kızlara bok atılıyor? Neden erkeklere değil? Bunun erkeğini açın lan.
O kız meşgule bile veriyormuş ama yine de sen bilirsin.
Yemin ediyorum 3. postumu atıyorum. <laughs> Çok eğlenceli. Kanka o kıza babetleri bile vuruyormuş ama yine de sen bilirsin.
Kanka o kızı şimşek bile çakmış ama yine de sen.